Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle harika bir un helvası tarifi daha paylaşacağım. Bu un helvası içerisine ekleyeceğimiz malzemelerle çok farklı bir lezzete ulaşacak. Ee, içerisine eklediğimiz sürpriz malzemelerle e, lezzetini iki katı kadar arttıracağız. Daha önceden de e, bir un helvası tarifime vermiş olduğunuz, e, göstermiş olduğunuz ilgiye çok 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 teşekkür ediyorum. Evet, üç milyonu aştık. üç buçuk milyona kadar gidiyoruz. Çok teşekkür ederim. Diğer tariflerime de lütfen bir göz atın diyorum. E, yumuşacık e, bir un helvası yapacağız yine. E, ben un helvasını böyle şekil itibariyle e, kaşık olarak seviyorum. Kaşık şeklini e, daha çok uygun buluyorum. Geleneksel olarak da olması gereken bence bu. Bu şekilde nasıl e, kolaylıkla verebileceğimizi size e, anlatacağım en ince ayrıntısına kadar. Hep birlikte mutfağa gideceğiz ve hep birlikte e, en ince ayrıntısına kadar sizlerle un helvası nasıl yapılır birlikte yapacağız. Un helvasını yapamayanınız e, olmayacak. Bunu garanti veriyorum. E, sorularınız olursa da yorum kısmına bırakırsanız sizlere yanıtlayıp e, yönlendirmeye çalışırım. Evet, gördüğünüz gibi şekil olarak da lezzet olarak da iştah açıcı olduğunu düşünüyorum. Mutlaka deneyin. E, çevrenize de bu lezzeti tattırın ki bu tarifi birçok kişiye yayalım. Evet, şimdi tarifimize gelecek olursak e, yüz yetmiş beş gram kadar tereyağı veya margarin, hangisini arzu ediyorsanız ve bir su bardağı da sıvı yağımız var. Evet. Yeni gelenleriniz var ise, kanalımı yeni keşfedenleriniz, tarifi, ilk tarifim olarak e, bakanlarınız var ise açıklama kısmına mutlaka tarifi ekliyorum. Malzeme listesini ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, malzemeler eridi. İyice de kızdı. İçerisine üç buçuk su bardağı kadar un ilave ediyorum. Bu ölçüler biraz fazla gelebilir. Yarıya indirebilirsiniz. Ee, ben biraz fazla yapıyorum. Ailecek e, un helvasını seviyoruz ve yaptığım zaman da komşularıma da mutlaka dağıtır ve tattırırım. Şimdi e, ocağımızın altı orta hararette karıştırarak, sürekli karıştırmayı asla bırakmıyoruz. Çok çabuk yanar çünkü. Sürekli karıştırarak kavuracağız. Yine dediğim gibi e, Karıştırmayı bırakmıyoruz. Unumuzu yakmadan ilk aşamalarda biraz karıştırması zor olabilir. Zaman geçtikçe, zaman ilerledikçe e, yağ kendini bırakacaktır. E, daha kolay kavurmaya başlayacaksınız, göreceksiniz zaten. Gerçekten çok kolay bir tarif. Mutlaka yapmanızı e, tavsiye ediyorum. Sadece unu kavurmak biraz meşakkatli olabilir. Ama e, un helvasını seviyorsanız mutlaka buna da katlanın, buna da değer diyorum. Şimdi şerbeti hazırlıyoruz. Şerbet için iki buçuk su bardağı şekerim var. iki buçuk su bardağı şekerin üzerine iki su bardağı sıcak su. Kettle'da kaynattığım sıcak suyumu ilave ettim. Daha sonradan da bir su bardağı süt ilave ediyorum. Ve e, karıştıracağız. Bir çay bardağı kadar da içerisine pekmez ilave edeceğiz. Evet, bir çay bardağı kadar da içerisine pekmez ilave ettik. Gerçekten lezzeti çok farklı oluyor. Mutlaka bu tarifi deneyin diyorum. Tarif defterinize de e, mutlaka bu e, lezzeti ekleyin. Evet, karıştırarak şekerin içerisinde erimesini sağlayacağız. Şerbetimiz bundan ibaret. Çok kolay bir şerbet tarifi bu. Evet, e, bu aşamada zaten un helvamızı da asla bırakmıyoruz. E, yani unumuzu kavururken asla karıştırmayı bırakmıyoruz. Gördüğünüz gibi hafif bir pembeleşme e, var. Göreceksiniz e, rengi, un helvasının rengi e, sütlü kahveye dönmeli. Bana çok sorulan e, sorulardan bir tanesi de e, un helvasının rengi nasıl olmalı? Bir de e, un helvasını kavururken, unu kavururken neden böyle e, pelte pelte e, oldu diye sorular geliyor. Bu çok normal. Un kesik kesik oluyor. E, yağ çünkü kendini salmaya başlamış oluyor. Bu doğru yolda olduğunuzu gösterecektir. Unu kavururken e, ara sıra altını e, harlı açarsanız, kontrollü olursanız tabii ki e, daha kolay, daha çabuk ununuzu kavurmuş olursunuz. Arada sırada şöyle bir 1-iki dakika kadar altını açın. Daha sonra kapı, e, kısın. E, daha kolay, daha çabuk kavurmuş olursunuz yakmadan. Gördüğünüz gibi yağ da kendini salıyor. E, bu hızlandırılmış bir video olmasına rağmen e, gördüğünüz üzere daha kolay bir şekilde unu çevirebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi unumuzun rengi sütlü kahve rengini aldı.
Evet, olması gereken renk bu. İçerisine sadece bir çay bardağı kadar tahin ekliyoruz. Eğer ölçüyü yarıya indirecekseniz lütfen bardaktaki tahin ölçüsünü de yarıya indirin. Bir su bardağı kadar da iri çektiğim e, cevizlerim var. Onları da içerisine ilave ediyorum. Sadece bir iki dakika e, kavurmaya devam ediyorum. Sadece bir iki dakika, fazla kavurmuyoruz. Bu aşamada da hazırladığımız şerbeti içerisine ekliyoruz. Evet, yine söylüyorum, diğer un helvası tarifinde gelen yorumlarda e, şerbeti döktükten sonra sanırım altını kapatıyorlar. E, helva değil çorba oldu diyorlar. Yapı itibariyle, unun yapısı itibariyle bu şerbet una asla fazla değil çorba olmasının mümkünatı yok. Ocağımızın altını kapatmıyoruz. Un e, şerbeti çekene kadar bu şekilde pişiriyoruz. Yalnız çok dikkat etmemiz gereken bir nokta da e, şerbet çektikçe biraz fokurdayacaktır. E, kaynadıkça bir tarafımız yanmasın diye sürekli e, karıştırmamız gerekiyor. Sürekli bir şekilde karıştırmayı yine dikkatli bir şekilde şerbeti ekledikten sonra devam edelim lütfen. Evet, videomu buraya kadar e, izlediyseniz eğer bana desteğinizi göstermek için lütfen ama lütfen beğen tuşuna basın ve bir emoji de olsa e, yorum kısmına bırakırsanız sizin gibi değerli takipçilere ulaşmak daha kolay olacaktır benim için. Evet, tehlikeli kısmı bu kısım. Gördüğünüz gibi çok çabuk sıçrıyor. E, kıvam aldıkça, fokurdadıkça e, yanmayın istiyorum. Sizlere sıçraması gelmesin. Zaten görüyorsunuz çok çabuk da çekiyor. Aslında korkulacak hiçbir şey yok. Sizlere en ince ayrıntısına kadar anlattım nasıl yapılması gerektiğini. Lütfen eğer akıl, aklınızda bir soru olursa yorum kısmına bırakırsanız memnuniyetle gördüğüm zaman yanıtlarım. Sizlere yardımcı olmak isterim. Gördüğünüz gibi kolaylıkla da şerbeti çekti. İyice şerbetin çekmesini sağlayıp ocağımın altını da kapatacağım.
Gördüğünüz gibi kıvamı da muhteşem oldu. Şimdi şekil e, verme kısmında yayvan bir tabağa helvamı alıyorum. Bu arada sıcak sıcak yapmamız gerekiyor. E, un iyice kendini çekmeden şekillendirmemiz gerekiyor. E, tabağın kenarından kaşık ile keserek şekil veriyoruz. Evet, bu kadar basit. Tabağın sadece kenar kısımlarını kullanarak şekil veriyoruz. Gördüğünüz gibi kenarından kaşık yardımıyla keserek şekillendiriyoruz. Bundan ibaret. Başka hiçbir e, zorluğu yok. Çok kolay bir şekillendirme yöntemidir. Zaten helvanın da olması gereken şekil budur bana kalırsa. Evet, bütün hepsini yaptım gördüğünüz gibi. E, farklı tabaklarda da var. Sadece bu kadar çıkmıyor. Biraz daha fazla e, onları da farklı küçük tabaklara koydum komşularıma dağıtmak için. Gördüğünüz gibi yumuşacık da bir dokusu var. Ee, içerisindeki cevizi, tahinin vermiş olduğu aroması, şerbetin vermiş olduğu aroma gerçekten çok nefis yapıyor. Helvayı iki kat e, lezzetlendiriyor. Mutlaka mutlaka denemenizi ve bu lezzeti tatmanızı istiyorum. E, lütfen e, bana beğenilerinizi, yorumlarınızı bırakın. Ee, kanalıma ücretsiz abone olarak bu ve bunun gibi birçok tariften haber alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.